Dağlarla çevrili yemyeşil bir vadi ve üzerinde kurulan bir kent. Abanotikos. Roma İmparatorluğu dönemindeki adı ise IONOPOLIS. Miletliler tarafından kurulan İyon şehirlerinden biri. Birinci derece arkeolojik sit alanı içinde kalan Abaştepe, yaşadığı dönemin bulgularını uzmanlarla paylaşmak için yüzyıllardan bu yana kazı ekibini bekliyor. Bu bölgede yaşayanlar bin iki yüz on sekizde Selçuklu egemenliğiyle tanışmış. bin üç yüz doksan yedi yılında ise Osmanlı topraklarına katılarak İnebolu adıyla anılmaya başlanmış. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında ilçe olan İnebolu, Karadeniz'e sahili olan ülkelere ihracat yapan önemli bir liman ve ticaret merkezi. bin sekiz yüz seksen bir yılında hizmete başlayan İnebolu Ticaret ve Sanayi Odası'nın Türkiye'de ilk kurulan üç ticaret odasından biri olarak gösterilmesi ticari önemini kanıtlıyor. Kurtuluş Savaşı yıllarında İnebolu, Anadolu'ya, cepheye en yakın limandı. Silah, cephane ile Anadolu'ya geçecek asker sivil gönüllüler o yıllarda İnebolu'da toplanıyordu. Azgın dalgalarla ve düşman ateşiyle boğuşan İnebolulu kayıkçılar, denizden getirdikleri silah ve cephaneyi kıyıya taşıyorlardı. Silah ve cephane omuzlarda ve kağnı arabalarıyla aşılmaz yollardan geçerek Ankara'ya ulaştırılıyordu. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi, İnebolu halkının kahramanlığını İstiklal Madalyası'yla ödüllendirir. Atatürk, yirmi beş yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş tarihli İnebolu ziyaretlerinde söylemiş olduğu "Bu serpuşun ismine şapka denir" nutkunu görüntülerini izlediğiniz bu binada yaptı. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından koruma altına alınan şapka ve kıyafet devrimine tanık olmuş bu yapının ilk sahibi bir tüccar. Yıllar boyunca Türk Ocağı, Cumhuriyet Halk Fırkası, Halkevi tarafından kullanılmış. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çıkan bir yangın sonucu çatısı yıkılmış. Sonra Halk Eğitim Merkezi taşınmış. bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana kurtarılacağı günü bekliyor.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde İnebolu'da depo ve kaynaklardan getirilen su, halkın kullanması için çeşmelerle sunulurdu. İslam mimarisinde temizlik, abdest almak ve su içmek için sokak aralarına konulan bu çeşmeler bugün hala dimdik ayaktalar. Ben hala yaşıyorum, ölmedim dercesine su veriyorlar isteyenlerine. Bazıları ise suları kurumuş, muslukları yok olmuş. Ama adları ve kitabeleriyle önünden geçenlere bir şeyler anlatıyorlar. Yahya Paşa Camii on dokuzuncu yüzyılın sonunda yapılmış. Sonra bin sekiz yüz seksen dört yılına tarihlenen Hamidiye Camii. bin dokuz yüz sekiz ve bin dokuz yüz on altı yılları arasında yapılan Yeni Camii ve bahçesinde bulunan Güneş Saati. İnebolu'da yaşamış ve bu dünyadan göç eden insanların arkalarında bıraktıkları en anlamlı iz, mezar taşları. Adları, ne zaman yaşadıkları, ne zaman öldükleri mezar taşlarıyla gözler önünde. Onlar, İnebolu'nun canlı tapu senetleri. Onlar için duyulan saygıyı pekiştirmek, bu kültürün yaşamasını sağlamak amacıyla hepsi koruma altında. İnebolu, sahip olduğu kültürel değerleriyle ve özellikle iyi korunmuş çok sayıdaki sivil mimarlık örnekleriyle dikkat çekiyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında Kültür Bakanlığı tarafından İnebolu için yaptırılan koruma amaçlı imar planı iki yıl sonra uygulamaya konulmuş. Bugün bakanlık tarafından taşınmaz kültür mirası olarak tescillenen üç yüz seksen dört adet sivil mimari örneğinin olması, İnebolu'nun tarihi bir kent olduğunu da kanıtlıyor. Ancak planla korunacak yapı sayısı yüz altmış altı. İnebolu bir başka taşınmaz kültür mirası konaklarıyla ün yapmış. iki ila dört kat yüksekliğindeki bu konakların yapı sistemi ahşap karkas veya zemin katları ve yapının temeli taş üzerine ahşap karkas olarak yapılmış. Evlerin pencereleri uzun ve dik. Zemin katlar kiler olarak veya eşya depolamak için kullanılıyor. Cepheler yatay ahşap kaplamalı veya Bağdadi sıvalı. Ama çoğu zaman aşı boyalı. Aşı boyası bu bölgeye has kök boyalardan elde ediliyor.
Evin daha çok ışık almasını, sokağı daha iyi görmesini sağlamak amacıyla yapılmış çıkmalar görürüz İnebolu evlerinde. Çıkmalar üçgen bir alınlıkla birleşir ve çatıyla sonlanır. Bu evlerin en çarpıcı özelliği ise çatıları. Evliya Çelebi'nin Kayağan Taş dediği yörede marla taşı olarak bilinen taş plakalarla örtülmüş İnebolu evleri. Marla taşıyla örtülmüş çatılar kuvvetli rüzgarlarla uçmuyor, su akıtmıyor. Ancak kiremitten ağır oldukları için ahşabı eğerek tavanların çökmesine neden oluyor. Kaynak kişilere göre giderek yok olan ve günümüzde artık uygulanmayan bu dam işçiliği tarihe karışmış. Tabii ustaları da. Sofalı plan bu evlerin geleneksel özelliğini yansıtır. Bir orta sofanın iki yanında dizilmiş yüksek tavanlı odalar görürüz. Merdivenler, merdiven korkulukları, yer döşemeleri ahşap. Gün ışığından yeterince yararlanmak için pencereler yüksek ve büyük. bin dokuz yüz doksan dört yılında uygulamaya konulan koruma amaçlı imar planına esas olan evlerin yapısal durumlarına bakıldığında bakımlı ve onarım gerektirmeyenler yüzde on üç. Yapıların yüzde yirmi beşi yüzeysel onarımla, yüzde kırk beşi köklü onarımla kurtarılabilecek durumda. Ne yazık ki evlerin yüzde on yedisi harabe, boş ve kurtarıcılarını bekliyor. Ev sahipleri artık evlerinin onarım ve diğer giderlerini karşılayamaz duruma gelmişler. Yerel yönetim, İnebolu'nun yöresel mimarisinin içinde olduğu yaşama biçimi ve geleneksel dokusunun korunup yaşatılması için ciddi bir çaba içinde. İnebolu halkı, sahip oldukları değerleri gelecek kuşaklara miras olarak bırakabilme ya da bırakamama gibi tarihsel bir sorumluluk taşıyorlar. İnebolu'daki bu taşınmaz kültür varlıkları ciddi ekonomik sorunlar nedeniyle korunamama tehdidi altında. Doğa ve kültür turizmi, İnebolu ve yakın çevresi için önemli bir gelişme seçeneği.
İnebolu, masmavi denizi, kilometrelerce uzanan sahilleriyle Karadeniz'de bir ilgi odağı. Gelip görenler, güneşin denizden doğup denizden batışının izlendiği, mavi ve yeşilin kaynaştığı bir tatil cenneti olarak anlatıyorlar İnebolu'yu. Akıp giden zamanı simgeleyen kültür ürünleriyle İnebolu'da sizlerle birlikte yaptığımız yolculuğumuz burada sona eriyor. Bir başka programda buluşmak üzere, hoşça kalın.